Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda O G M Materyal bir başka deyişle M E B Mobil Soru Bankası on ikinci sınıf Matematik Diziler Test ikiyi çözeceğiz. Hop, hemen birinci soruyla başlıyoruz. Zaten e, programımızı daha önceden çokça anlatmıştık. Aşağıdakilerden hangisi hem geometrik hem de aritmetik dizidir diyor sevgili arkadaşlar. Yani e, terimler arasındaki farklar aynı olsun sürekli ve aynı zamanda da sevgili arkadaşlar ortak bir çarpanı olsun. Bakıyorum. Şimdi bir sıfır artmış, bir artmış aritmetik dizi değil zaten. sıfır artmış, sıfır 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 olabilir mi? Olur. Hep bir katı bir katı bir katı. Pekala olabilir. B'dir. Bak diğerlerinin için değil. iki artmış, iki artmış, iki artmış, iki artmış. Ama üç bölü bir, beş bölü üçe, yedi bölü beşe hiçbiri birbirine eşit değil. Ortak çarpanları olması gerekir. Bak bu arkadaş da iki artmış, altı artmış, on sekiz artmış. Aritmetik dizi zaten değil. Çarpı üç, çarpı üç, çarpı üç, çarpı üç. Hmm, güzel. Ama geometrik dizi. Bu arkadaş üç artmış, beş artmış, yedi artmış. Ee, doğal sayıların kareleri gitmiş değil mi? Aritmetik dizi değil. Geometrik dizi de değil. dört bölü bir, dokuz bölü dörde eşit değil. B'yi işaretledim sevgili arkadaşlar. Hop, ikinci soruyla devam ettim. İkinci soruyu çağırdım, geldi. Dizisinin kaç terimi pozitiftir diyor sevgili arkadaşlar. Hop, şıkları da görelim. sıfır, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar klasik bir e, eşitsizlik sistemi. Şunu demek istiyor. Hazır elimdeymişken hemen parantezi alarak yazayım. Eksi n parantezini aldım. N kare eksi sekiz tane n e, artı on beş bölü n artı iki. Bu arkadaşın diyor kaç terimi pozitiftir? Bunların diyor sıfırdan büyük olan kısımlarını benim için inceler misin? Ama e, dizisinin terimleri dediği için bulacağım, değerlendireceğim e, n değerleri e, pozitif sayılar olacak değil mi? Tam sayılar, doğal sayılar olacak. E, sıfır hariç doğal sayılar. Hemen parantezlerimi tekrar alayım. Şu arkadaşı nasıl alırım? Eksi üçe eksi beş değil mi? Eksi n çarpı x eksi üç çarpı x eksi beş bölü n artı iki var. Hop, sıfırdan büyük. Arkadaşlar hemen kökleri buluverelim. Şu arkadaşın sıfır, bu arkadaşın üç, bu arkadaşın beş, bu arkadaşın da eksi iki. Hemen işareti incelemeye geçiyorum. Eksi iki burada. Eksi ikiden uzak duracağım zaten. Zaten eksi ikinci eleman diye bir şey olmaz. sıfır var, üç var, beş var.
İşareti nasıl inceliyorum? Hemen buralara x yazmışım, iyi mi? Bunlar n. N'lerin katsayılarına bakıyorum. Negatif, pozitif, pozitif, pozitif. Eksiden başlıyorum demek ki katsayılar çarpımları şey, e, katsayılar çarpımı negatif olduğu için eksi, artı, eksi, artı, eksi diye devam ettim. Benden ne isteniyordu sevgili arkadaşlar? Sıfırdan büyük olma durumları isteniyor. Sıfırdan büyük olan yerler şuralar. Ben buraları alacağım. Kaç terimi diyor sevgili arkadaşlar? Bak eksi değerleri alamazsın. Eksi birinci eleman diye bir şey yok. Öyle bir şey olamaz. Çarpıladım ben burayı. üçü alabilir miyim beşi? Hayır. Tam sıfıra eşit oluyor. Pozitifleri istiyor. E burada kaç tane değer var? Sadece ve sadece bir değer var. O da kendileri dört. Sadece A dört sevgili arkadaşlar pozitifmiş. A üç ve A beşin de sıfır olduğunu bu şekilde görmüş oldum. üç ve beş koyarsan en yerine sıfır sonucu çıkıyor. Hop. O zaman ne dedim? Bir tane dedim. üçe devam ettim. üç geldi. Oo çok güzel. Arkadaşlar bana hatırlatın. Bak Fibonacci serisini, sayı dizisini ben özel bir videosunu çektim. Şuraya koyayım. Çok severim kendilerini. Diyor ki yukarıdaki Fibonacci sayı dizisinin ilk üç terimi verilmiştir. Bu dizinin onuncu terimi kaçtır? yirmi sekiz, otuz dört, kırk iki, elli beş, altmış yedi. Fibonacci serisi şöyle yürür sevgili arkadaşlar. Sen buradan da fark edebilirsin. bir, bir, iki. Bak bir ile biri toplamış iki. bir ile ikiyi toplarsın üç. Kendisinden önceki iki terimin toplamıdır. Buraya yazacağım üç ile ikinin toplamı beştir. Buraya yazacağım beş ile üçün toplamıdır. Buraya yazacağım bu arkadaşların toplamıdır. Buraya yazacağım bu ikisinin. Şimdi topla otuz dört. Şimdi topla elli beş. Bir daha topla seksen dokuz. Kağıdım bitti. Umarım ona gelmişizdir. Say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu terimim kaçmış arkadaşlar? A on elli beşmiş. Fibonacci, Fibonacci sayı dizisinin. Hop nerede görüyorum? D şıkkında görüyorum. D'yi işaretler, yoluma devam ederim. Ee, ooo, bak bir güzel soru daha. Bu arada lisanslı satranç oyuncusuyum sevgili arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bir satranç tahtasında toplam kaç kare vardır? E, ne var ki bunda değil mi? sekiz çarpı sekiz altmış dört tane var. Yanılmayın. Hemen nasıl yapayım? Şurada gösterebilmek için size sekize sekizlik bir şey yapacağım mecbur. Şu arkadaşları da ikiye böleyim. Tamam, şu arkadaşları da ikiye böleyim. sekize sekizi nasıl teşkil ettim gördünüz mü? sekize bölmek böyle bir şeydir. Önce ikiye bölersin. Böldüklerini tekrar ikiye bölersin. Sonra birer daha ikiye bölersen olur. Bakın arkadaşlar burada sekiz kare, burada da sekiz kare vardır. sekize sekiz. sekiz çarpı sekiz altmış dört tane kare vardır. Ama şıklarda yoktur. Neden? Çünkü sevgili arkadaşım bak şöyle de vardır. ikiye iki kareler de vardır. Bak ikiye iki saydığında şu yatay boyunca gidersen sayabileceğin kaç tane olur? yedi tane olur. Yukarıya da çıktığında yine yedi tane böyle çıkabilirsin. yedi çarpı yedi de ikiye ikilik kareler bulursun. kırk dokuz. Sonra üçe üçlere bakarsın sevgili arkadaşım. üçe üç senin böyle yazabileceğin yan yana altı tanedir. altı çarpı yukarıya da altı tane gidebilirsin. otuz altı tane de böyledir. Kendini belli etti değil mi? Neler çıkacak? beş çarpı beş. Bu sevgili arkadaşlar bire bir kareler. bir çarpı birlik, iki çarpı ikilik kareler, üç çarpı üçlük. Böyle böyle gittiğinde en son dokuza dokuz, pardon sekize sekiz bir tane kare bulursun ki birin karesi artı ikinin karesi artı üçün karesi artı dördün karesi beşin karesi hop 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 sekizin karesi şeklindedir. Senin bu toplayacakların altmış dört, kırk dokuz, otuz altı. <coughs> Hepsini tek tek toplayalım mı? Hadi toplayalım. Evet toplayacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi nasıl toplayayım? Şöyle toplayayım o zaman. Şuraya yazalım. bir, ikinin karesi dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, yetti mi? Oo, şuraya yazarım. Şimdi birin, ikinin, üçün, dördün, beşin, altının, yedinin ve sekizin. Ha, güzel bitti. Bu kadar çıkmış. Bunları toplayacağım arkadaşlar. on, dört, yirmi, yirmi beş, otuz bir, kırk, kırk dört. A dört ile biten sadece A şıkkında var. iki yüz dörtmüş demek ki. <laughs> Evet, beş, yedi, on, yirmi. Evet, iki yüz dört oldu. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada da gösterdim. iki yüz dört tane kare vardır. A'yı işaretler devam edelim. Anlaşıldı değil mi bu? bire bir, ikiye iki, üçe üç, dörde dört şeklinde yazıyorsun. beş ile devam edelim. Sadece diziler deyip de orayla e, kısıtlı kalmıyoruz işte. Birazcık yaratıcılık da isteniyor bizden. Yani çözümler, yeni çözümler götürelim. Düşünelim isteniyor sevgili arkadaşlar. Tabii burada satranç tahtasının sekize sekiz olduğu da belirtilmeliydi bana sorarsanız. Çünkü herkes satranç oynamak zorunda ya da bilmek zorunda değil. A iki buymuş. N birden büyük olmak üzere. A n artı bir, A n eksi n'nin verilen bağıntısıyla verilen A N dizinin on üçüncü terimi nedir? Hmm. Arkadaşlar burada şöyle yapalım. Bak şunu şu hale getirsen daha güzel görürsün. Şimdi A iki biliniyor.
on üçüncü terime kadar gitmen isteniyor. Şöyle yazalım mı? A n artı bir daha kolay olacak çünkü. Eksi A n eşittir eksi iki n artı bir olsun. Tamam mı? Bu hale getirdim. Şimdi bak A ikiden başlamak üzere A ikiyi görmek üzere iki, A, n yerine iki yazalım. Arkadaşlar n iki olduğunda ne oluyor? A üç eksi A iki eşittir. iki yazdın. Hop. Eksi üç. Güzel. N'e üç yazdın. A dört eksi A üç. Bak çok güzel bir şeyler çıkacak. üç yazdın. Eksi altı eksi beş. Hadi bir tane daha dört yazalım. Görüyorsun belli oluyor ama e, biz devam edelim. A beş eksi A dört eşittir dört yazdın eksi yedi. Bak kendini belli etti. Şimdi n yerine böyle devam ettin, devam ettin, devam ettin. Ne yazabilirsin? A on üçü görmek istiyorsun. Ee, A N'e iki yazalım. A on üç eksi A on iki eşittir. on iki yazdığında da eksi yirmi üç mü oluyor? Evet, eksi üç yirmi üç, eksi yirmi üç oluyor. Arkadaşlar şimdi bak sürekli kendini tekrarlayan arkadaşlar var. Bunları taraf tarafa toplarsın. Topladığında bak A üçlerle vedalaşıyorsun. A dörtlerle, A beşlerle, A altılarla, A yediler, A on ikilerle de vedalaşıyorsun. Ne kalıyor sana? A on üç eksi A iki. Bak A on üç ile on iki arasında, iki arasında bir bağıntı elde ettin. Şu arkadaşların toplamı. Eksi üçten eksi yirmi üçe kadar olan tek sayıların toplamı. Onu da toplayıverelim. Eksi üç, eksi beş, eksi yedi, löp löp löp, eksi yirmi üç. Eksi parantezini alırsam üç artı beş artı yedi artı löp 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 artı yirmi üç. Bunu da nasıl çözelim? Şöyle çözelim. yirmi üç artı üç bölü iki senin ortanca terimindir. Kaç çıkıyor? on üç çıkıyor. Terim sayın kaç? Terim sayısı da arkadaşlar yirmi üç eksi üç bölü iki artı bir. İkişer ikişer arttığı için on, on bir tane de elemanın var. Çarptım bunları. Ee, yüz, dur bakayım, on bir, on üç, yüz kırk üç. Eksi yüz kırk üçmüş arkadaşlar. A on üç eksi A iki, A ikiyi vermişti zaten canım. üç yazalım. Eşittir yüz kırk üç eksi yüz kırk üç. A on üçü kaç buldun? Eksi yüz kırk buldun. Güzel. Şurayı uzun uzun anlatmıyorum artık. Temel kavramlar e, videolarıma bakınız lütfen arkadaşlar. Terim sayısı ve terimlerin toplamı. Ardışık sayıların toplamları şeklinde. Ardışık tek sayılar. Hop ne yaptık? A, pardon, şıkkı da gösterelim canım. Eksi kırkı da görüp içimizi rahatlatalım. B dedik. Anlaştık. Güzel. altı ile devam ediyorum o zaman.
altı geldi. Bir A N bir aritmetik dizidir. Ne kadar güzeldir. A yirmi bir yirmi dokuz, A on üç beş olduğuna göre A N dizisinin üçüncü terimi nedir? Arkadaşlar ben A üçü şöyle bulurum. A bir artı aritmetik dizi dedi. iki tane de D artış miktarıdır değil mi? Hocam ne yaptın? Ortada A bir yok, A dört yok. Ha şey de bulabilirim. Bak D'yi bulalım öncelikle artış miktarını. A yirmi biri A beş, A on üç cinsinden yazalım arkadaşlar. Artı aralarında ne kadar var? sekiz fark var. sekiz tane D'dir. sekiz kere bu farktan eklersen A on üçe A yirmi biri bulursun. Bu kaç? yirmi dokuz. Bu kaç? beş. Artı sekiz D. Hop D'yi ne bulduk? yirmi dört, üç bulduk. Arkadaşlar şimdi bunlardan hangisiyle biliyorsun? on üçü biliyorsun. A on üçü A üç cinsinden yazalım. A on üç eşittir. A kaçı? üçü soruyordu sana. A üç artı on tane D'dir. Değil mi? Bitti. A on üçü biliyorsun beş. A üçü arıyorsun. Artı on tane üç otuz yapar. A üçü kaç buldun? Eksi yirmi beş buldun. Aritmetik dizinin ne olduğunu bilirsen her şey çok kolay olur. Hayat sana çok daha kolay gözükür. Diyarbakır seçeneğinde görüyorum eksi yirmi beşi hop işaretleyip yola devam kararı alıyorum. Şimdi geldim. Çok pardon. Evet. yediye. Çok küçük kalmış. Yine A N bir aritmetik dizidir diyor sevgili arkadaşlar. Tanıştırıyor bana. Bu dizinin birinci terimi eksi on iki ve ilk on teriminin toplamı altmış olduğuna göre art, orta, art, ortak farkı nedir diyor. Hmm. Şimdi formülden mi gideyim? Yo, D'den gideyim. Eksi on. Arkadaşlar ben şöyle yapıyorum ya. Ben formül mormül sevmem. Şimdi formülden gitsem benim kafam <laughs> karışır. Bak A bir, A iki kaç? İlk on teriminin toplamı. A ona kadar toplamları altmışmış. Arkadaşlar A bir artı A iki kimdir? A bir artı D'dir. A üç kimdir? A, A bir artı iki tane D'dir. A bir artı üç D nokta nokta nokta. En sonuncu terimde onuncu terim ilk on terimi A on artı dokuz tane D'dir değil mi? Güzel. İşte bunların toplamı sevgili arkadaşlar altmışmış. E senin yapacağın bu. İlk terim bak birinci terim belli zaten. Şu arkadaşta ne görüyorsun? Hocam bu toplanır mı? Gayet toplanır arkadaşlar. Pardon bu A on değil bu arada A bir. Kaç tane A bir yazdın? on tane. on tane A bir artı E, artı şunu da şöyle yazalım. D artı iki D artı löp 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 dokuz D değil mi? Çok güzel. Eşittir altmış. E sevgili arkadaşlar şunu da biliyoruz artık. birden dokuza kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. dokuz çarpı on bölü ikiden hop hop kırk beş. kırk beş tane D. on tane A bir. Birinci terimi eksi on vermişti zaten. Hop. Eksi on ikiyi yazdım. Eksi yüz yirmi eşittir altmış. kırk beş tane D yüz seksen etti. D'yi de dört olarak kolaylıkla buldum. Trigonometriyi de bilirsiniz. Pi bölü dört kırk beş derecedir. D'yi dört buldum arkadaşlar. Bak hiç formül mormül ezberlemeden, formül yazmadan ne olduğunu bildiğimden dolayı. D dedim buna da sekizde devam ediyorum. Ha bak bunları hocam biliyorsun da niye bize anlatmıyorsun? Bak M E B kazanımlarda uzun uzun anlattığım için burayı hızlı geçiyorum. M E B kazanımlarıma lütfen bakınız arkadaşlar. Formül sevmem ben. Bütün sorularım neredeyse formülsüz çözümdür benim. Hatta çok uzatıyorsun diye eleştiriler bile geliyor bana o durumda. Ama bak bunları hızlı hızlı çözüyorum. Acaba o arkadaşlar bundan memnun mu? Bir futbolcu futbol topunu gökyüzüne doğru doksan metre atıyor. Güzel. Top yere her düştüğünde bir önceki yüksekliğin bir bölü dördü kadar yükseliyor. Buna göre topun durana kadar düşeyde kat ettiği yol kaç metredir? Hop. yüz seksen, iki yüz, iki yüz on, iki yüz kırk, iki yüz elli. Arkadaşlar bunun da uzun uzun e, yine formülü ortaya çıkıyor. Formülünü de söyleyeceğim. Bak vurdun yüz seksen, doksan metre çıktı yukarı. İndi aşağıya. Şöyle oldu yani. Şunu göstereyim. doksan çıktı. Çarptığı yere bir bölü dört yükseldi. Çarptığı yere bir bölü dört. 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 Böyle gitti. Dikeyde aldığı yol toplamda. Bak doksan gitti, doksan indi. Şimdi ne kadar çıkacak? doksan çarpı bir bölü dört kadar çıkacak. Sonra doksan çarpı bir bölü dört kadar inecek. Daha sonra ne olacak arkadaşlar? Hop, şurası siyahla karışmasın. Daha sonra şunun bir bölü dördü kadar yükselecek. Yani doksan çarpı bir bölü dört çarpı bir bölü dört kadar yükselip doksan çarpı bir bölü dört çarpı bir bölü dört kadar da inecek. Bu sonsuza kadar gidecek. Güzel. Arkadaşlar bir kere şu arkadaşlardan her birinden ikişer tane olduğu gözüküyor değil mi? İki tane doksan artı doksan çarpı bir bölü dört artı doksan çarpı bir bölü dört çarpı bir bölü dört gidiyor sonsuza kadar. doksan parantezine de alıyorum. iki çarpı doksan çarpı, şimdi dananın kuyruğunu kopartıyoruz. Artı bir bölü dört artı bir bölü dördün karesi artı bir bölü dördün kübü. Çünkü bir kere daha çarpacağım. Artı lök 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 bir bölü dördün eninci kuvveti. Sonsuzuncu kuvveti sonsuza kadar devam edecek değil mi? Güzel. N'e kadar gidiyor.
Arkadaşlar böyle bir şeyde işte şu ifadenin bir formülü var. Şu arkadaşın formülü bir bölü bir eksi şu arkadaşa R derler arkadaşlar. Şu arkadaş bir bölü dörttür o da. R bir bölü dörttür. bir artı ama bu, bu, bu şekilde olmalı. bir artı kendisi, kendisinin karesi vesaire bu şekilde bulunur. Şu arkadaşların toplamı sevgili arkadaşlar neymiş demek ki? Hemen onu yapalım. iki çarpı doksanı da unutma. yüz seksen ile de çarpacaksın bu arkadaşı. Yani şöyle yapacağım ya. bir bölü bir eksi bir bölü dört. Şu arkadaş üç bölü dört ters çevir dört bölü üç oldu bunun sonucu. Arkadaşlar enteresan değil mi? Şu arkadaşın bütün toplamı dört bölü üçmüş. iki çarpı doksanı da unutma başta. Güzel. Hadi çarpalım o zaman. Çarpıyor oraya. Hop hop. otuz yapıyor oraya. altmış, iki yüz kırk oldu. Umarım bir yerde işlem hatası yapmadık. Ben onu Diyarbakır seçeneğinde görüyorum. Anlaştık değil mi sevgili arkadaşlar? Bütün bileceğin şuradaki şu formül iki doksan parantezlerini almayı da artık ihmal etmeyelim lütfen. Hop dedim, dokuza sıçradım. dokuz geldi. dokuz geldi. Hoş geldi. Burada ne diyor bakalım? Bir A N, e, bir A N dizisi A N W W W tanımlanıyor. Buna göre bu dizinin dokuzuncu terimi kaçtır? Bayılıyorum böyle sorulara ya. Hiç uğraştırmıyor. Neden? Bak A N diyor sevgili arkadaşlar. Buymuş. bir artı üç artı beş artı löp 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 artı iki n eksi bir. E sen dokuzuncu terim bulmak için ne yaparsın? N yerine dokuz yazarsın. E, n yerine dokuz yazdığın demek burada n yerine dokuz, burada da n yerine dokuz yaz demek. bir, üç, beş artı dokuz yazdın ne oldu? Aa, on sekiz, on yedi oldu. Güzel. Arkadaşlar işin yoksa bunların hepsini hesaplarsın. Ama şöyle de bir güzellik var. Bak ben seni bir şeyle tanıştırayım. Tek sayıların toplamları sevgili arkadaşlar n kare formülüyle hesaplanır. N dediğin de terim sayısıdır. Bak birin toplamı bir tane terim var, birin karesidir. bir artı üçün toplamı ikinin karesidir. bir artı üç artı beş üçün karesidir. bir artı üç artı beş artı yedi dördün karesidir. Anlaştık. Burada kaç tane terim var? Hadi hesaplayalım. yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu arkadaş dokuzun karesi olan seksen birmiş. Yani hesaplayıp da yazabilirsin. Ha, <laughs> zaten dokuz canım. dokuzuncu terim diyordu ya. <laughs> Elle de saymanın bir anlamı yok yani.
Bak güzel bir şey öğrettiğimi düşünüyorum. Dikkat edersen doğal sayıların kareleri aralarında sevgili arkadaşlar hep böyle farklar görmüşsündür. bir artar, üç artar, beş artar, yedi artar. Bunu belki keşfetmen için, bunun farkına varman için hazırlanmış bir soru. Ee, irdeleyin derim. Ben irdeledim zamanında. Evet, ne dedik? E dedik. Hop, sonuncu soruya zıpladık. Hopladık. Geldik. Bir A N dizisi güzel. A N nasıl verilmiş? A N orada resim olarak alındığı için sevgili arkadaşlar tam gözükmüyor olabilir. N eksi birin faktöriyeli bölü iki üzeri n şeklinde verilmiş. Buna göre diyor A dokuz bölü A yedi eşiti nedir? Hop, küçültelim birazcık. Normale dönüştürdüm. on dört, yedi, dokuz bölü iki, yedi bölü iki. Arkadaşlar ne yapacağım? Yine n yerine dokuz yazacağım. Bak A N yerine dokuz yazdım. N yerine. dokuz eksi birden sekiz faktöriyel bölü bölü iki üzeri dokuz. Hemen yazdım çünkü bu arkadaşı da ters çevireceğim ya şimdi. Hatta şöyle yapayım ya. Bölü, tamam birazdan çeviririm. Bölü, şimdi A yediyi yazıyorum. N yerine yedi yazdım. altı faktöriyel bölü iki üzeri altı. Şimdi düzenledim. sekiz faktöriyel bölü iki üzeri dokuz çarpı, ters çevirip çarpacağım. iki üzeri altı çarpı altı faktöriyel. Aç, pardon, şu gözüksün tabii ki. Yani merak etti, bu işlemi sen yapabilir misin? Şu birinci aşamada yaptığım tek şey var sevgili arkadaşlar. En gördüğüm yere dokuz, en gördüğüm yere yedi yazmak oldu. Bak şu arkadaşlar sadeleştiğinde iki üzeri üç kalır payda, payda kısmında. sekiz faktöriyel altı faktöriyel sadeleştirdiğinde sekiz çarpı yedi kalır yukarıda. sekiz çarpı yedi yukarıda. Gerisi altı faktöriyel çünkü. Aşağıda ne görüyorsun? iki üzeri üç görüyorsun. Aa, bir yerde bir yanlışlık var. Aa, yedi ya bu. Şu yedi. yedi yazdım. Ee, orada yanılmışım. Size anlatacağım. Bak bu iki üzeri iki. sekiz çarpı yedi. Aşağıda da dört kaldı sevgili arkadaşlar. sekiz ile dördü sadeleştirdim. iki. iki ile yediyi çarptım. on dört sonucuna ulaştım. A'da gördüm. Bunu da işaretledim. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.